Saldırmayı bırak abi, peşimde koşuyorlar, çünkü kovalıyorlar arkadaşlar, la kaç. Ya bizim konumuzla kim saldırıyor? Abi ne oluyor? Abi şu özelliklere bakar mısın? Abi o neydi öyle abi, Jack'in burada neler dönüyor? Abi ne oluyor arkadaşlar? Neler oluyor? Abi gemi geldi. Dostum gemiyle buraya gelebiliyorlar arkadaşlar. Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Jaack. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Anime Clone Tycoon oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir Tycoon oyunu daha. Yani kendi anime ordumuzu kuracağız arkadaşlar ve buradakilerle savaştıracağız diyeceğim de. Hey dostum, videoyu izlemeye başlamadan önce hala kanalıma abone olmadıysan alt taraftaki kırmızı butondan abone olup bildirimleri açmayı, like ve yorum atmayı unutma. Tamam, bunları yaptıysan şimdi videoyu izlemeye devam edebilirsin. Kimse yok diyecektim ki arkadaşlar burada varmış bayağı. Abi şu Jack'in hareketlerine, koşuşuna bakar mısınız abiciğim? Bak zıplayışa bak. Of of, hareketlere bakın arkadaşlar. Bildiğiniz anime karakteri gibi koşup zıplıyor arkadaşlar. Şuna bakar mısınız abi? Gerçekten çok iyi bak. Arkadaşlar koşuşuna bakın ve zıplayışına şöyle bir bakın. <laughs> Abi havada taklalar falan atıyor. Jaack dostum çok iyisin. Abi havada kaç tane takla atıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Gerçekten çok zevkli yapmışlar bunun koşuşunu falan. Çok eğlenceli duruyor. Dostum burada hediyeler falan var. Açabiliyor muyuz ya? Oo, vurabiliyoruz arkadaşlar hediyelere sanırım. Yo bir dakika. Abi şu hediyelerin ağzına ağzına keşke diye verse abi, şu hediyeleri açabilsek arkadaşlar. Keşke ama açamıyoruz dostum. Neyse yapacak bir şey yok abicim. Şimdi arkadaşlar buradan öncelikle hemen şöyle yerimizi alalım abicim. Verir misin bize yerimizi dostum? Alamıyorduk, sonunda aldık abim. Selamun aleyküm. Buradan ne alıyoruz arkadaşlar? Şimdi çalışma yeri alacağız dostum. Selamun aleyküm. Ver bakalım biz orayı. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi burada çalışan alabiliyoruz dostum. Görüyor musunuz şunu? Bildiğiniz arkadaşlar anime çalışanı alabiliyoruz. 1,5 milyon diyor. Oh abicim. Yani şuna bakar mısın? Saniyede de 256 yen veriyor arkadaşlar. Bunlar da yen veriyor yine. Biliyorsunuz animeciliğin altın kuralı ya para birimleri yen olduğu için arkadaşlar yen olarak veriyor. O abicim Commander var burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saniyede 2 yen veriyor. 60 para istiyor. Ben bunu alıyoruz abicim. Selamun aleyküm. Hoş geldin dostum yeni işine abicim. Şunun tipine bir bakalım dostum, çalışsana, ne bakıyorsun böyle? Arkadaşlar sinirli duruyor. Şuna bakar mısın? Sinirli sinirli buraya bakıyor abi. Ya dostum sinirli sinirli bakma, çalışsana dostum. Seni biz o kadar bak hareketlerimi göstereyim sana şöyle <laughs> arkadaşlar. Görüyorsunuz nasıl hareketler yapıyoruz dostum. Arkadaşlar burada turuncumsu bir şeyler var abi. Bunlar da ne böyle? Biz çalışabiliyor muyuz dostum yardım amaçlı? Neyse arkadaşlar bu adam bizi döver yani. Bizim çalışanımız ama bizi döver gibi bakıyor. Çok korkunç bakıyor. Sinirli bakıyor. Neyse biz çalışmaya devam edelim arkadaşlar. Jaack hadi bakalım hemen geliştir abicim. Bu ne? Gördüğünüz gibi arkadaşlar teleport alıyoruz ama bizden 10 Robux istiyor dostum bak. Bizde Robux Robux yok. Bizi sal kardeş. Biz Robux vermiyoruz. Gerek yok çünkü biz kendimiz geliştiririz. Hemen duvarlarımızı alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yerimizin duvarlar da aldık. Buraya kimse geçemesin diye biliyorsunuz. Diğer Tycoon oyunlarda gelip bize saldırıyorlar. 7 coins'e yeni bir tane daha çalışma yeri aldık abicim. Hemen bize para kazandırmaya devam etsin diye yeni bir iş daha alalım. Abi şu ablanın tipine bakar mısın? 15 Robux istiyor da yani gerçekten tipi tam bir çalışan gibi. Bizim şu an arkadaşlar 320 yenimiz var. Yeni çalışanımızı alalım. Şu şapkalı abi alacağım. Şu tipe bakar mısınız? İsmi de Rob'muş arkadaşlar. Rob dostum bak sana 300 yen veriyorum. Bizim için çalış, tamam mı? Saniyede 4 yen veriyormuş. Hemen alalım arkadaşlar Rob'u da. Abi Rob'un tipine bakar mısın arkadaşlar? Sihirbaz gibi bir tip var. <laughs> Abi bu da ne böyle?
Abi arkadaşlar Rob gerçekten çok garip duruyor. 4 yen böyle yazıyor arkadaşlar. Saniyede 4 yen verdiğini yazıyor bize. Ama arkadaşlar Rob böyle bilim adamı gibi bir şey. Buradaki hepsi bilim adamı gibi bir şey abicim. Baksana şunlara. Abicim sen kolay gelsin. Bak sen saniyede Commander değil mi arkadaşlar bunun ismi? Tipe bakar mısın? Sinirli abi, sinirli. Bu adamın yanına uzaklaşalım. Yeni arkadaşlar sol duvarlarımızı aldık. Hemen bir çalışma alanı daha alıyoruz abicim. Selamun aleyküm. Hemen buraya bir çalışan daha alabiliriz dostum. 300 yen, 900 yen arkadaşlar. Şu arkadaşı alacağım. Yani Chance diye bir ismi varmış. Abla mı artık bilmiyorum. Ablaya benziyor. Bir hanım ablamıza benziyor açıkçası. Ve arkadaşlar sağdaki duvarları da alalım hızlı bir şekilde. Abi burayı da aldık. Gerçekten çok güzel bir yer oluyor arkadaşlar. Hemen burayı da alalım. En azından arkadaşlar buraları yeni bir çalışma alanı da alıyoruz abicim. Bak çalışanları alacağız dostum ama yani birazcık para biriktirmem gerekiyor ki düzgün kalitelileri alayım abi. O yüzden abicim biraz daha para kazanmaları gerekiyor arkadaşlar. Para kazan dostum. Bak Roblox şeyleri istiyor arkadaşlar. Bize Robux'a gerek yok. Bizim çalışanımız Rob var abi. Rob var. Daha ne olsun abi, şuna bakar mısın? Şu sihirbaz adam var. Yani sihirbaz adamımız varken gerçekten hiçbir şey gerek yok dostum. Bak kolay gelsin. İyi çalışmalar Commander. Abi koşuşa bakar mısın? Gerçekten çok hoşuma gidiyor arkadaşlar şu Jaack'in koşuşu. Yeni anime karakterimiz Jaack abi, <laughs> görüyorsunuz koşuşu. Şimdi bizim 500 yenimiz oldu. Bakalım abicim ne kadardı o çalışanımız. Ona bir bakalım. Onu alabiliyorsak onu alalım. Selamun aleyküm. 900 yen istiyor abicim. Daha çok para kazanmamız gerekiyor dostum. Çalışın bak. Rob iyi çalış, iyi para kazandır bize. Buraya da arkadaşlar harcıyoruz. Yapacak bir şey yok. Daha fazla para kazanmak için buraları da geliştirmemiz gerekiyor ve bizim artık koruma almamız lazım abicim. Hadi hadi geliştir abicim buraları da. Çok güzel abi. Her yere geliştiriyoruz arkadaşlar. Böyle bayağı yükseliyor yani, her yere gidiyor. Abicim siz burada neler yapıyorsunuz? Hop. Abi Jaack'e bakar mısın? Dostum kolay gelsin. Bak saldırmayı bırak. Abi peşimde koşuyorlar. Jaack'i kovalıyorlar arkadaşlar. La kaç. Abi Jaack kaç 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 kaç. Abi Jaack'i kovalıyorlar arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Buraya geçemiyoruz dostum. Selamun aleyküm. Bak bizi sallar mısın dostum? Ne olur bizi salın ya. Arkadaşlar Jaack'in şu an koruması olmadığı için Jaack'e saldırıp duruyorlar. Elbet bizi korumamızı alacağız abicim. Hiç heyecan yapmayın. Alacağız abi, alacağız. Arkadaşlar bildiğiniz Jaack'e saldırdılar. Adam yürüyordu. Sadece Jack yürüyordu arkadaşlar yolda. Ne yaptı ki siz abi ya? Gerçekten bu üzdü arkadaşlar. Bir tık üzdü. Gördüğünüz gibi bayağı bir çalışan yeri alıyoruz. Şimdi çalışan alacağım arkadaşlar. Dediğim gibi 900 yen biriktirmemiz gerekiyor ki en kalitelisinden alalım. Ama bir yandan da harcıyoruz. Nasıl olacak bilmiyorum ama olsun abi. Rob'la Commander çalışsın dostum. Onları boşuna almadık biz buraya. Onlar bizim ilk çalışanlarımız, o yüzden almalı lazım. Abicim böyle gördüğünüz gibi merdiven daha aldık arkadaşlar üst kat için. Acaba şu denizden falan gölden gitsek biz görürler mi, saldırırlar mı abicim ya? Abi şu arkalarından yaklaşsak selamun aleyküm. Gelin kavga mı istiyorsunuz? İstediğinizi vereceğim dostum size. Abi selam tek tek gelsenize yiyoruz. Abi Jaack tek başına arkadaşlar dövemiyor, görüyorsunuz. Jaack de bir yere kadar arkadaşlar yani. Böyle 30 kişi nasıl dövsün bir anda? Hepsi geliyor Jaack'e saldırıyor dostum. Jaack ne yaptı ki size ya abicim? Yani gerçekten arkadaşlar Jaack'in çok üstüne gidiyorlar. Abi şöyle bakalım buradan. Arkadaşlar buradan gördüğünüz gibi kendimize koruma alabiliyoruz. Sıfır yerine çevirelim bir tane. Selamun aleyküm. Bak güzel bir şey verdi. Abi kızıl saçlı bir abla verdi sanırım. Bu ablaya benziyor. Kırmızı saçlı bir abla verdi abicim. Şöyle yeni bir tane daha mı çeviriyoruz? Aa arkadaşlar bunları diğer sıfır diyor dostum ya. Biraz kötü ama abi şuna bakar mısın nasıl gidiyor? Dostum takip edelim ablacım.
Abi saldırıyorlar bizim ablaya. Ya bizim korumamızla kim saldırıyor? Abi ne oluyor? Arkadaşlar bakın şuna. Abi taş falan atıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz, biz yardım edelim kendisine. Abi şu özelliklere bakar mısın? Taş yapıp fırlatıyor abi milletin kafasına, buradakilerin, düşmanlarımızın dostum. Selamun aleyküm, yardım etmeye geldik arkadaşlar. Abi bu hepsini yeter de artar, şu taşla yaptıklarına bakar mısın dostum? Jaack sen çalışmaya devam et dostum. Gördüğünüz gibi 1000 yenimiz oldu. Şimdi gidelim yeni çalışanımızı da alalım abicim. Biliyorsunuz 9 yeni şu hanım ablayı alacaktık. Hızlı bir şekilde aldık abi. Artık daha da çok para kazanıyoruz. Abi görüyor musunuz şu para artışı? Yeninin artışına bakar mısınız? Gerçekten güzel bir para kazanıyoruz. Dostum selamun aleyküm. Jaack uçak aça gidiyor ya bir de abi. Çok iyi ya. Abi neler neler yaptık dostum ya. Helal olsun diyorum jaack arkadaşlar. Bakar mısınız neler neler yaptık gerçekten. Abi yeni yerimizde çok güzel bir şekilde yapıyoruz gerçekten. Duvarlarını da alalım abicim. Burayı güzel bir büyütelim. Güzel bir yer haline getirelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ışıklandırmaları falan da aldık. Aa, bildiğiniz klon yapıyoruz ya burada. Klonlarımızı kendi... Abicim burada hala savaşıyor arkadaşlar. Bizim koruma hala burada duvar yapıp savaşıyor abi. Bunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Helal olsun diyorum ya gerçekten. Şu hareketlere bakar mısınız gerçekten? Arkadaşlar bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız alt taraftaki kırmızı butona kanalıma abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın diyelim. Abi şimdi biz oraya nasıl çıkacağız ki? Dostum oraya çıkacak merdiven yok. Abi o neydi öyle? Abi Jack'in yaptığını gördünüz mü arkadaşlar? Bir nasıl buradan atladı? Şu harekete bakın. Abi helal olsun arkadaşlar, burada merdiven varmış Jaack ama hiç merdivene gerek duymadı bile. Abi atlayışını gördünüz mü? Nasıl atlıyor, helal olsun diyorum dostum. Arkadaşlar Jaack bu animation'ı bayağı bir sevdi. Şu atlayışlara, şu hareketlere bakar mısınız? Abi helal olsun ya. Çıkışa bak abi, çıkışa bakar mısın Jack'in? Jaack diyor ki arkadaşlar bana merdivene falan hiç gerek yok. Abi burada gördüğünüz gibi güneşli çekmiş burada dostum. Ne yapacağız ki yani? Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz kulede alıyoruz. Abi neler neler yapıyoruz arkadaşlar ya. Bir 9 yan daha biriktirip yeni bir çalışan da alacağım abi. Abicim bize merdivene gerek yok. Bak şu hareketi şöyle yapıyorsun. İzle şimdi. Hop. Önce şuraya sonra da şuraya. Abi şu çeke bakar mısın? Gerçekten inanamıyorum ya. Çok arkadaşlar manyak manyak hareketler yapıyor. Abi inşa ettiğimiz yere bakar mısın? Şöyle bir ek bina gibi bir şey inşa ettik arkadaşlar. Şurada hala bir savaşıyor bizim. Yani bizim koruma hala savaşıyor arkadaşlar tek başına. <laughs> Helal olsun diyorum ya. Gerçekten tebrik ediyorum. Yeni bir çalışan daha alalım arkadaşlar şuraya. Dostum 9'luktan alacağım bir tane daha. Şöyle bize sen saniyede 8 yen vermeye devam et dostum. İyi veriyor arkadaş. İyi para veriyor. Şimdi yukarı yapacağız sanırım. Hemen yukarıyı da alalım. Aa, bir ışıklandırma almamız gerekiyor ya. Bu gerçekten ışıklandırmasız arkadaşlar karanlık gözüküyor dostum. Işıklandırmayı da aldık. Güzel oldu gerçekten baya. Ama bizim koruma baya iyi yalnız arkadaşlar. Herkesin ağzına vuruyor ya. Taş maş yapıyor, atıyor millete. Bakar mısınız abi milletin kafasına nasıl fırlatıyor. Yere yaptırıyor arkadaşlar düşmanların. Gerçekten helal olsun diyorum. Tebrik ediyorum. Bizim korumamız arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde yeni bir çalışan da alacağım. Arkadaşlar şu 9 yenlik çalışandan bir tane daha alıyorum. Hızlı bir şekilde daha da çok para kazanırsın. Bize gördüğünüz gibi 500 yenimiz oldu bile. Sonra şu yer kaldı arkadaşlar. Şu yere de bir tane 9 yenlik çalışan alacağım ve sonra gideceğim ortaya doğru. Bakalım neler var abi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 9 yenimiz daha hızlı bir şekilde oldu. Hemen yeni çalışanımızı aldık abi. Buraya da 9 yenlik çalışan aldık. Selamun aleyküm. Şimdi gidelim bakalım abicim ortaya Neler neler oluyor. Şurada hoplaya zıplaya gidelim dostum, kolay gelsin. Arkadaşlar bizim korumaya bakar mısınız? Milleti nasıl yere atıyor? Helal olsun diyorum. Abi yeni yeni şeyler alıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Abi, burayı kapatıp açabiliyoruz dostum sanırım. Evet bakın kapattık şu anda. Şu an açtık falan abi, kendi yerimizi yaptık bildiğiniz ya. Dostum selamünaleyküm, kolay gelsin. Burada neler dönüyor abi, ne oluyor arkadaşlar? Neler oluyor? Dostum kolay gelsin, hepiniz kaç abi, kaç çek. Burada neler oluyor arkadaşlar? Yani şu fightlara bakar mısınız? Şu dönen şeylere bakar mısınız abi? Arkadaşlar gerçekten inanılmaz şeyler dönüyor yani. Burada biz de Jack'le vuruyoruz, kafalarına bir tane vurduk, kaçtık abi. Kaç kaç Jack. Vallahi burada seni yerler. Arkadaşlar biz en iyisi kaçtık oradan, kapattık burayı yani bizi orada ham yapıp yerler gerçekten. Orası neresi öyle abi ya? Bayağı bir korktu arkadaşlar. Jaack gördüğünüz gibi 2300 yenimiz oldu abicim. Şöyle buradan yeni şeyler alabiliyoruz arkadaşlar hemen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada 150 yeni hero'lar çıkartabiliyoruz. Yeni şeyler alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi biz %25 çıkanı çıkartmışız sanırım. Abicim ne olur güzel değerli bir şey ver. Gördüğünüz gibi beyaz kafalı bir abimiz çıktı. Bunun oranına bakın bakalım arkadaşlar, ne bu? Arkadaşlar bu 25 vuruyormuş. 100 canı var. 16 hızda koşuyor. 7.5. Bizim abla daha iyi arkadaşlar sanırım. Yo, bu abi çok daha iyi arkadaşlar. Bu abi kuşandım, bakalım bu abi ne yapıyor? Koşuya bakar mısın? Selamünaleyküm diye girdi ortama şu anda. Abi elektrik atıyor. Bu arkadaş elektrikle geriye attı gördüğünüz üzere. Abi fena fena şey. <laughs> Elektriğe bakar mısın abi? Neler neler oluyor ya. Gerçekten tebrik ediyorum yani. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 5000 yenimiz olmak üzere neredeyse. Şu çalışanları değiştirelim. Şu en az vereni değiştireceğim arkadaşlar. Şöyle 3500'lük güzel bir çalışan alacağım abicim. Abi şuna bakar mısınız? Şu tipe bakar mısınız? Gayet sinirli abi. Bunların hepsi neden sinirli? Siz bizim çalışanımızsınız abicim. Niye bizi sinirleniyorsunuz anlamıyorum arkadaşlar gerçekten. Ama hepsi bir sinirli, bir gergin. Neyse dostumuz bu şekilde yeni bir duvar daha alalım buradan. Selamun aleyküm. Arkadaşlar burayı da kapatıyoruz gördüğünüz gibi. Buraya da çalışma alanları, yeni çalışanlarımızı alabiliyoruz. Arkadaşlar ortada gidip fightlayabiliyorsunuz korumalarınızla birlikte sanırım. Abicim ama bizim biraz daha geliştirmemiz lazım arkadaşlar. Kendimiz ondan sonra alırız yani, hiç sorun yok. Gideriz ortaya, herkesin içinden geçeriz yani. Gördüğünüz gibi yeni duvarlarımızı alalım abicimiz bu şekilde. Şöyle aleyküm. Abi şu Jack'in uçması gerçekten çok güzel değil mi arkadaşlar sizce de? Abi görüyorsunuz buraya yeni yeni şeyler alıyoruz. Yani gerçekten gayet güzel büyütüyoruz burayı. Hızlı bir şekilde abicim. Burada her şey hızlı arkadaşlar. Şu yen gerçekten çok güzel bir para birimi yapmışlar ya. Abi bayağı bir geliştirdik. Hemen ışıklandırmamızı da alalım. Ya merdiven falan hiçbir yere gerçekten koymanıza gerek yok. Çünkü biliyorsunuz ki jaack arkadaşlar böyle iki tane zıplıyor falan. Aa bak merdiven koymuşlar. Gerek var mı dostum? Bak jaack oraya nasıl çıkacağını göstereceğim şimdi size arkadaşlar. Bakın Jack'in çıkışa bakın bak. Buraya çıkması biraz zor olacak ama gene de jaack çıkabilir. Abi çıkamadı buraya ama olsun. Bir dakika şuradan şöyle. Abi nereye çıktı bir dakika. Arkadaşlar çok güzel çıktık gerçekten. Abi hadi jaack. Abi gerçekten jaack yani bir yolunu bulup çıkıyor arkadaşlar. Şuna bakar mısınız dostum? Arkadaşlar ne yaptı ne etti gerçekten jaack oraya çıktı yani. Görüyorsunuz merdivene hiç gerek yok dostum bak. Merdivene gerçekten hiç gerek yok bu jaack. Abi ne yapıyor ne ediyor çıkıyor arkadaşlar ya.
Abi merdivenden çıktı geri atladı. Yani o kadar çok fazla zıplıyor ki arkadaşlar kendisi. Arkadaşlar buradan köprü falan yapıyoruz. Şuna bak. Abi helal olsun diyorum. Jaack'in zıplayışına bir bakar mısınız ya? Abi gerçekten çok güzel zıplıyor kendisi. Hop. Arkadaşlar bir wall daha alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Abicim neler yapıyoruz? Abi neler neler. Gerçekten arkadaşlar fena bir yer yapıyoruz burayı. Bayağı büyütüyoruz. Her yerini kaplıyoruz bir de. Abi gemi geldi. Dostum gemiyle buraya gelebiliyorlar arkadaşlar. Dostum kolay gelsin. Saldırma bize. Abi şuna bakar mısın? Adam gemisiyle geldi. Bizim adamıza saldırıyor dostum. Ha öldük. Abi gemisini bize çalıp kaçarız abicim. Arkadaşlar adamın gemisini çalıp kaçıyoruz bize şu anda. Abi adamın gemisini çaldık kaçıyoruz arkadaşlar. Şuna bakar mısınız dostum? Ne yapıyorsun? Abi arkadaşlar adamın gemisini çaldık. Abi adam ne yapmış buraya dostum? Adam bayağı bir geliştirmiş arkadaşlar. Şuna bakar mısınız ya? Neyse biz atlayalım abicim buraya. Abi adamın yerine bakar mısınız arkadaşlar? Adam bayağı bir geliştirmiş ya. Çalışanlarına bak abi. <laughs> Abi nasıl çaldı amacık gemi? Gerçekten helal olsun diyorum şey. O bildiğiniz kale yapıyoruz arkadaşlar burada. Abi geldi adam buraya. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar bu videonun devamını istiyorsanız alt taraftan kanalıma abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize bakın diyorum. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok ama çok sevinirim. Kendinize bakın diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.
Back to the past, Samurai Jack. Jack, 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 Jack. Watch out. Back, Jack, Jack, Samurai Jack. Jack, Jack, Jack.